Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Temmuz ayı milyonlarca emekli ve memur ile birlikte diğer kesimler içinde zam ayı niteliğinde olacak. Yılın ilk 6 aylık enflasyon verileri baz alınarak gerçekleşen Temmuz zammı oranları netleşmeye başladı. Bu kapsamda 65 yaş aylığı ve engelli maaşı alanlar ile beraber emekli, memur maaş zammı tablosu da ortaya çıktı değerli izleyicilerimiz. Memur ve emeklilerine %7 zam ve 2022'nin ilk 6 aylık dönemindeki enflasyonun %7,5'u aşan kısmı kadar fark yansıtılacak. Memur maaşlarındaki artış ayrıca yaşlıların, engellilerin, evde yakınına bakanların gelirlerine etki edecek. İlk 4 aylık enflasyon, dikkat, %31.71. Tekrar ediyorum, ilk 4 aylık enflasyon %31.71 çıkarken memur ve emeklilerine %24.21 fark oluştu. Değerli izleyicilerimiz, 4 ayda Temmuz zammı %31.21'e ulaştı. Geriye sadece ve sadece 2 enflasyon verisi kaldı. Aile yardımı dahil en düşük memur maaşı 6.429 liradan 8.435 liraya yükselecek. 6 yaş altı iki çocuğu olan eşi çalışmayan memurun aile yardımı 770.61 liradan 1011 liraya çıkacak değerli izleyicilerimiz. Ayrıca sendika üyesi memurların 3 ayda bir ödenen toplu sözleşme ikramiyesi de 498 liradan 654 liraya çıkacak. Peki emekli nasıl oluyor? Değerli izleyicilerimiz, en düşük memur emeklisi aylığı 4289 liradan 5268 liraya ulaşacak. 65 yaş aylığı sosyal güvencesi olmayan 65 yaş üstü vatandaşlara ödenen maaş 1084 liradan 1423 liraya ulaşacak. Peki evde bakım aylığı, bakıma muhtaç olan yaşlılar ve engelliler için sağlanan 2354 lira tutarındaki evde bakım desteği de 3089 liraya çıkacak.
Engelli aylığı %40-69 engeli bulunanlara ödenen aylık 865 liradan 1135 liraya, %70 ve üzeri engeli bulunanların aylığı da 1298 liradan 1703 liraya yükselecek. Engelli yakın aylığı 18 yaşından küçük engellilerin yakınlarına ödenen aylık 865 lira 1135 liraya çıkacak. Hasta desteği tüberküloz veya SSPE hastalıklarına yapılan 2354 lira tutarındaki yardımda 3089 liraya ulaşacak. Ayrıca tüberküloz hastaları için ilave aylık 600 lira bakım yardım ödemesi yapılıyor değerli izleyicilerimiz. Böyle önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.